Nükleer denemeler sonucunda Doğu Türkistan'da kanser oranı 90 ve 2000'li yıllar arasındaki 10 yılda iki katına çıktı. Japonya'daki Sapporo Tıp Üniversitesi'nde fizikçi olan Jun Takada'ya göre yaklaşık 194 bin kişi öldü ve 1,2 milyondan fazla kişi radyasyon nedeniyle kanser ve diğer hastalıklara yakalandı. Çin, Doğu Türkistan'daki Lop Nur nükleer test üssünü sessizce geliştiriyor ve yeniden inşa ediyor. İlk olarak New York Times tarafından yayınlanan uydu görüntüleri Çin'in tam teşekküllü nükleer silah testleri veya kritik altı nükleer patlamalar gerçekleştirebileceği tesisi yeniden aktif hale getirmeye çalıştığını gösteriyor. Bu bölgesel güvenlik üzerinde yüksek etkiye sahip olabilecek bir gelişim. Sosyal medyada yer alan haberlere göre Doğu Türkistan'da gıda pazarları ve düğün mekanları Ramazan ayında da her zamanki gibi hareketli oluyor. Çarşıdaki yoğunluk akşama kaydırılırken Ramazan ritmi nedeniyle düğünler de Ramazan sonrasına ertelendi. Resmi medyada ve sosyal medyada da Ramazan'a dair herhangi bir haber bulunmadığı için Özgür Asya Radyosu muhabirleri Doğu Türkistan'daki ilgili yetkilileri konuyla ilgili görüşmek için aradı. Gulca ilçesinden telefona cevap veren bir köy kadın müdürü sorulardan kaçınarak oruç tutmadığını belirttikten sonra kendi bölgesinde yaşayanların da aynı durumda olduğunu söyledi. Temmuz 2021'de geldiği Casablanca havaalanındaki işgalci Çin yönetiminin talebi ve baskısıyla gözaltına alınan İdris Hasan'ın tutukluluğunun sonlandırılması ve serbest bırakılması için Change.org'da bir imza kampanyası başlatıldı. 19 Temmuz 2021 tarihinde turistik vizeyle İstanbul'dan Fas'ın Casablanca şehrine uçakla seyahat eden 33 yaşındaki Uygur İdris Hasan, işgalci Çin yönetiminin isteğiyle Rabat yönetimince gözaltına alınmıştı. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkan Yardımcısı Mike Pence, yardımcılığını yaptığı eski Başkan Donald Trump'a gelecek seçimde destek vermeyeceğini duyurdu. Özellikle kongre baskını nedeniyle Trump'ı sert şekilde hedef alan Pence, kendisini anayasanın üzerine konumlandıran birinin ABD Başkanı olmaması gerektiğini düşünüyorum, dedi. Japonya hükümeti Kıbrıs Adası üzerinden Gazze'ye deniz yoluyla insani yardım koridoruna katılacağını bildirdi. Japonya Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Gazze şeridine temel gıda, ilaç ve hijyen ürünlerinin ulaştırılması konusunda son derece katı kısıtlamaların bulunduğuna dikkati çekti. AB, ABD, İngiltere ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ortaklığındaki girişim çerçevesinde gıda malzemesi taşıyan ilk gemi hafta içinde Kıbrıs Adası üzerinden Gazze'ye doğru yola çıkmıştı. Çin'de 7 kişinin hayatını kaybettiği restoran patlamasından 3 gün sonra Huayin kentinde bir barbekü restoranında patlama yaşandı. Olayda 2 kişi yaralandı.